Medcezir dizisinden rol arkadaşları Taner Ölmez'in düğüne katılan oyuncu Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya dikkatleri üzerlerine çekmişti. Düğün töreninde bir araya gelen Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya'nın aşklarının tekrar alevlendiği iddia edilmişti. Salın bizi be kardeşim ikili arasındaki aşk iddialarına Çağatay Ulusoy, neredeyse beş yıldır gayet güzel giden bir ilişkim varken, her sene bugünkü gibi yapılan yalan haberleri ısıtıp ısıtıp veriyorsunuz, bir de kendinizden eminmiş gibi bir tarz sergileyip algı yönetimi çabanız yok mu? Çok üzücü. Gayeniz nedir? Anlamıyorum, bir salın bizi be kardeşim ifadelerini kullandı. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test,